Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Az önce yanlışlıkla videoyu kapattım. Of. Kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, polis ve polisler ve şey oynuyoruz. Bu ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor bu? Sen, sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Öl. Ya ben niye öldüm arkadaşım? Neyse arkadaşlar, zaten yeni şeye geçecektik. Yeni oyuna geçecektik. Hadi o zaman yeni oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdiki video ay video diyorum. Şimdiki oyunumuzun adı Türk Heaven, e, Türk Heaven işte arkadaşlar. Brookhaven vardı ya, bu da Türk Heaven. <laughs> Bu da Türk Heaven arkadaşlar. <laughs> Oyuna girmek müziği çok güzelmiş. Evet. Altta bir şey var. Ona. Hiç kimseyi davet etmek istemiyorum kardeşim. Ya kardeşim hiç kimseyi davet etmek istemiyorum. Bir gidin ya. Yemin ederim istemiyorum. Gidin başımdan. Al davet ediyorum, al. Al. Al davet ettim. Ne? Ben niye bindim ya? Atla oğlum. Evet, elli kuruşumuz varmış. Aa, Ali Usta. <laughs> Evet arkadaşlar. Oyunum kasıyor. Niye ya? İki dakika bir reset çek geliyorum. Reset çekelim. Heh. Kasıyor arkadaşlar bu oyun. Vallahi siz böyle izleyemezsiniz. Ben kendim de izleyemiyorum arkadaşlar. Bu oyundan çıkalım. Yani benim telefonuma telefonuma bir tane uygulama yükleyeceğim. Ondan şey yapabiliriz. Ya bu birazcık şey kas, bayağı kasıyor arkadaşlar. Türkiye'nin iki varmış. Vallahi benim bilgisayar kastı arkadaşlar. Bir dakika, ben hemen başka oyun bulup geliyorum. Abi boş verin, yemin ederim. Gelin beraber arkadaşlar şey maç durumunu öğrenelim ya. Adana Demirspor Galatasaray maçı var arkadaşlar. Ee, hemen şöyle Adana Demirspor ve Galatasaray maçı var. Demir.
Spor. üç sıfır arkadaşlar, üç sıfır Galatasaray ezmiş arkadaşlar. Güzel oldu. Adana Demirspor üç sıfır yenilmiş arkadaşlar. Güzel. Güzel olmuş. Aman arkadaşlar ya, boş verin. Biz Roblox oynamayalım. Açın Kaiser abi. En iyi şey YouTube kanalı bence Kaiser arkadaşlar. Ya ben de geliştirmek istiyorum da. Ya benim izlediğim Kaiser arkadaşlar. Ee, hemen şöyle YouTube diyelim. Hemen buradan YouTube'a girelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın ha. Söyleyeyim. Arkadaşlar en iyisi bence Roblox T V. Ondan sonra şey ee, Amazonlar falan yani arkadaşlar. Hemen buradan Kaiser yazıyoruz aga ya. Bitti bu. Hemen Kaiser. Benim videolarımı seyredelim mi arkadaşlar sonra? Vallahi Kaiser abim. Seni çok seviyorum Kaiser abi. Bu videoyu görüyorsan abone olup like at. Lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen Kaiser abi. Neyse arkadaşlar biz şey izleyelim. Ne izlesek? Arkadaşlar en iyisi bence şey açalım. Ne oluyor tele telefonuma ne oluyor? Bir dakika. Düzelttim arkadaşlar. Vallahi şarkı açalım dedim. Ya hale zombi mahalle birbirimize zikzak çizerek
enseden ebelemeye dayalı oyunumuz var. Gizli niyetlerden olma torunumuz var. Geldi bela, yanıyoruz bak.
Vallahi arkadaşlar en iyisi e, normal video çektim. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ay şöyle yapalım. Yani çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. E, abone kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, bu arada yirmi altı Nisan'da olsa yine de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapatamadım. Görüşürüz.